Herkese günaydın, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Dün enflasyon verileri geldi. Altın ve gümüşte kararsız bir hareket takip ettik. Öncelikle yukarıda yirmi dört on üçlere doğru bir yükseliş başlattı. Tam bu bölgede kapanış ve açılış yapıp tekrar satışa döndü piyasa. Bunun da sebebi her ne kadar enflasyon verisi beklenen dahilinde gelse de aylık çekirdekte sıfır virgül ikilik bir artış vardı önceki ay. Bu ay bunun sıfır virgül üçe çıkmış olması da negatif algılandı. Bu çekirdek enflasyondaki yükseliş hane halkını etkileyeceği için Fed'in faiz artışlarında güçlü durma ihtimalinden dolayı böyle bir hareket olduğu düşünülüyor. Fakat ben dün itibariyle farklı bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Şöyle dolar endeksine dönecek olursak, hatırlarsanız dolar düştüğü takdirde altın ve gümüşün yükselebileceği, dolar yükseldiği sürece altın ve gümüşün düşmeye devam edeceği yönünde e, algılar vardı. Veri öncesinde doların bakın şu gri alanda yatay hareket içinde olduğunu gördük. Veriyle birlikte burada satışlar, sonrasında bir tepki ve tekrar bir düşüş süreci takip ettik. Dolayısıyla altın ve gümüşle hemen hemen paralel bir hareket yaşandı ve bu açıdan baktığımız zaman da aslında bu altın ve gümüşün dolarlı bu tahterevalli hikayesinin de ne kadar gerçek dışı olduğunu görebiliyoruz. Peki bu altın ve gümüşteki düşüşleri nasıl açıklayacağız? Bunun için de borsalara bakmamız gerekir. Borsalardaki şu son yükseliş nihayet riskli varlık olarak görülen borsalardan altın ve gümüşün ayrıştığı bir süreci bize gösteriyor. Aynı zamanda bakın S and P'de de benzer bir yükseliş var. Kaldı ki D A X'ın yükselişi dün çok önemliydi. Şu tepe bölgesine tekrar geri dönmüş durumda. Burada defalarca destek olarak çalıştırdığı bu bölgeyi kırdıktan sonra gene bakın üç defa direnç olarak çalıştırmıştı ve şu an bunun üstüne atıyor. Dolayısıyla borsalardaki yükseliş devam ettiği sürece altın ve gümüşte de bir düzeltme sürecine girilebilir. Her ne kadar dolar endeksinde de bir düşüş süreci takip ediliyor olsa da altın, gümüş ve dolar birlikte düşüş yapabileceklerini de burada göstermiş oluyorlar. Ancak dünkü veriyle birlikte ons gümüşe baktığımızda yatay hareketin devamını takip ediyoruz. Yukarıda yirmi dört on üç yirmi dört direnç bölgesi kırılmadığı takdirde yükselişten bahsedemeyeceğiz. Aşağıda ise yirmi üç yirmi iki doksan beş destek bölgesi kırılmadığı sürece düşüşten bahsedemiyor olacağız. Bu destek direnç bölgelerinin kırılımıyla gümüş yönünü tayin edecektir. Şimdi buradan hızlıca bir ons altına geçelim. Ons altında güçlü duruş devam ediyor diyebiliriz. Ancak şöyle bir algı var. E, ons altının gümüşten daha çok yükseldiği yönünde bir algı var. Ben bunu size haftalık grafiklerden yükselişleri başlattıkları seviyeden bir ölçüm yapmak istiyorum. Gümüşe bakacak olursak Gümüşte on Ekim tarihinde oluşturduğu dipten sonra bir yükseliş süreci takip ettik ve bu yükselişin yaklaşık yüzde otuz beş civarlarında olduğunu görüyoruz. Ancak ons altına dönüp baktığımızda bir kere yükselişler oldukça geç başladı. Gümüş on Ekim'de yükselişine başlarken altının otuz bir Ekim'de başladığını görüyoruz ve yükselişin sadece yüzde on yedi yüzde on sekize sınırlı kaldığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla evet, son üç haftaya baktığımız zaman altının daha güçlü bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Ancak toplam yükselişe baktığımız zaman gümüşün her zaman daha yüksek getiriye sahip olduğunu tespit edebiliyoruz. Şimdi buradan hemen bir altının, ons altının destek direnç bölgelerine bakalım. Şurada bir yatay hareketimiz vardı. Bu bölgeyi kırarak şu son yükselişi gerçekleştirdik. Dolayısıyla bu direnç bölgesi bin sekiz yüz seksen bir bin sekiz yüz yetmiş sekiz önemli bir destek bölgesi olacak. Yukarıda da takip edeceğimiz direnç bölgemiz bin dokuz yüz bir bin sekiz yüz doksan sekiz bölgesi olacak. Şu yatay bandın, bakın dünkü veriyle birlikte oluşan bandın kırılımına göre ons altında yönünü tayin edecektir. Buradan hemen bir altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda seksen üstü hareketleri bekliyorduk. Bu hareketlerin geldiğini görüyoruz. Bakın şu bölgeyi tekrar destek olarak çalıştırıp yükselişe geçti. Bugün için yukarıda seksen altmış beş üstü kapanışlar görecek miyiz? Bu önemli olacak. Buradan hızlıca bir gram gümüşe bakalım. Şöyle dört saatlik grafiklere dönmek istiyorum burada. Onslardaki yatay hareket kırılmadığı için gramda da tekrar bir yatay bant içinde hareket takip ediyoruz. Yukarıda on dört seksen direncimiz var. Bu bölgenin kırılımıyla yükselişlerden, on üç doksan sekizin kırılımıyla da düşüşlerden bahsedeceğimiz bir süreci takip edeceğiz. Bu da gene uzun zamandır bahsettiğimiz e, düzeltme sürecine girilip girilmediği onslarda belirleyici olacaktır. Buradan bir gram altına bakalım. Gram altında da ons altına benzer bir hareket var. Yukarıda bin yüz otuz beş bin yüz otuz üç direnci kırıldı. Şu yatay bandın biliyorsunuz bir hedefi vardı. bin yüz kırk yedi, bu bölgeye kadar ulaştık. Bugün için gene yukarıda bin yüz kırk sekizi geçip yükselişine devam mı edecek, yoksa aşağıda bin yüz otuz üçü kırıp onslarla birlikte bir düzeltme sürecine mi girilecek? Bunu yakından takip ediyor olacağız. Evet, kısaca altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.